Ya abicim bassana şu gaza sen. Ha? Çim biçme makinesi mi, taksi mi bu nedir? Bas şuna.
Abi gidiyorum işte.
Oğlum hadi lan hadi. Oğlum bas gaza, kökte bak. Yani kırmızıya yakalanacaksın. Hadi bas gaza bas.
3, 2, 1, bas! Bas!
Abi ceza yiyeceğim sizin yüzünüzden ya.
Oğlum yola odaklan, yola odaklan, yola bas gaza hadi.
Yok yok, yetişemeyeceğiz biz. Vallahi yetişemeyeceğiz.
Çekme o ayağını gazdan. Çekme. Yürü abicim yürü hadi.
Abi hastam var ne var, öldürdünüz beni ya.
Dur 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 dur. Burası dur.
Ya kardeşim bizim dürümcü bekletmeyelim dedim de. Kusura bakma.
Abi el insaf ya. Galip abi 35 dakikadır bekliyorum ama.
Ya dürümcü oğlum geldik işte. Ne, yabancı mısın sen?
Ersin abi. Ersin. Adım Ersin.
Tamam tamam.
Abi Ersin. Şunu eve geldikten sonra söyleseniz olmuyor mu?
Oğlum.
Vallahi patrona anlatamıyorum Emre abi sonun derdimi.
Ersin bak beni delirtme. Oğlum biz eve gelince aç kalamayız. Bunu sana kaç kere söyledim.
Neyse abi tamam.
Neyse.
Dürümleri ver.
Hadi hadi hadi.
Sarmalı.
Hepsi burada abi. 44.80.
Yazsan.
İlyas yapıştır onu.
Dürümcü al.
Para üstüne vermem.
Kalsın kalsın. Sen de gelsene.
Abi yok ben gideyim ya. Geç kaldım.
Oğlum gel çay da koy.
Abi sağ ol.
Vallahi çay koyacağım gel.
Abi yapmayın. Abi bitirdiniz beni abi.
Oğlum hadi. Hadi.
Abi gençliğimle oynuyorsunuz abi, yapmayın. Lütfen yapmayın.
Hadi oğlum ya seviyoruz seni işte.
Ya. Abi çayı ben yaparım.
Tamam hadi.
Yap yap.
Çabuk ol.
Şaka.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi biz yokken buraya iyi saatte olsunlar mı geldi ya?
Oğlum, bulaşıkları kim yıkadı?
Selçuk yıkamıştır.
Yok artık.
Ah, ah canım benim ya. Şimdi bir de hastanede görüyor musun? Bak ya. Dürümcü. Bekliyoruz çayları.
Geldi abi.
Hadi oğlum hadi. Vay be. Oğlum yazık lan. Sen gel o kadar badire atlat. Gel bulaşığı yıka. Sonra salonu temizle.
Temiz.
Kek lan bu Selçuk.
Abi öyle deme ya. Yazık baksana pırıl pırıl yapmış her yeri.
Of.
Hmm. Oğlum şimdi hastaneden çıkınca bulaşık sırası yine ona gelir. Bir de bu hafta iyi atlattık.
Oğlum ev çok temiz lan, ben hiç alışık değilim hacı. Ha, hocam.
Hmm. Çok acıkmışım ya.
Lan dürümcü. Dürümcü. Gel buraya gel. Gel gel. Hadi bakayım doktor. Doktor. Gel buraya, çık buraya. Çık çık çık. Hadi hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.